Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere etli dolma tarifi vereceğiz. Tadına bayılacağınız enfes bir dolma tarifi. Biz karışık yaptık. Biber dolması, patlıcan dolması ve kabak dolması şeklinde. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biz kalabalık olduğumuz için çok oldu. O yüzden sizlere 2 kilogram tarifini aşağıda açıklama kısmına yazacağım. Hemen başlayalım. Bu bölümü çekmedik çünkü sizleri de sıkmak istemiyoruz. Yani bildiğiniz kabağı, patlıcanı ve biberleri içlerini temizledik. Şu şöyle ilk içini oyduğumuz zaman çıkan sapları da bıraktık. İçlerini onlarla kapatacağız. Zaten videoda göreceksiniz. Dediğim gibi biz kalabalık olduğumuz için çok yaptık. Size aşağıda 2 kilogramlık tarifini vereceğim. Aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Patlıcanı ve kabağı oyarken ilk çıkan bu çubukları da saklıyoruz. Onlarla üstlerini kapatacağız. Öncelikle elde bulunan kemiklerimizi değerlendiriyoruz. Elinizde kemik varsa bu işlemi mutlaka yapın. Muhteşem oluyor tadı. Şimdi içini hazırlayalım. Pirincimiz var. Üzerine doğradığımız domatesleri ekleyelim. Soğanı ekleyelim. Kimyon. Kimyon size bağlı, tercihen de eklemeye de bilirsiniz. Karabiber, tuz, sarımsak ve yağlı dana etimiz var. Onu da ekliyoruz. Üzerine sıvı yağımızı döküyoruz. Nar ekşimizi de ekledik. Doğradığımız maydanozlarımızı da ekliyoruz. Domates salçası ve çok az biber salçası da ekliyoruz. Biber salçası da tamamen size kalmış. Eklemeye de bilirsiniz. Ve şimdi bütün malzemeleri iyice karıştıralım. Bu tarifi mutlaka deneyin. Tadına bayılacağınıza eminim. Eğer kemikler varsa elinizde onları da tencerenin dibine mutlaka videodaki gibi dizin. Enfes bir tat veriyor. Evet, malzemeleri iyice karıştırmaya devam edelim.
Evet, hazır. Şimdi şöyle yakından gösterelim iç harcımızı. Sebzelerimizi doldurmaya başlayalım. Evet, o ilk içinden çıkan çubukları da şöyle şu şekilde kapattık. Biz patlıcan, kabak, kapya biber, kırmızı kapya biber ve dolmalık biber kullandık. Hazırladığımız bu iç harç hepsine de çok yakışıyor. İstediğinizle yapabilirsiniz. Evet, yine üstünü kapattık. Bu arada bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyoruz. Dolmalık biberlerimizi dolduruyoruz ve dolmalık biberleri asma yaprağıyla kapatıyoruz. Şimdi tencereye etlerin üzerine sırasıyla doldurduğumuz sebzelerimizi dizelim. Evet, bütün sebzeleri doldurduk. Dolmalar hazır. Şimdi hazırladığımız salçalı sosu üzerine dökelim. Evet, suyun yarısı bu sos olacak. Diğer yarısı sadece su olacak. Ve üzerine bir demet taze nanemizi ekleyelim bu şekilde. Bu benim annemin tarifidir. Hep etli dolmaları kendi bu şekilde yapıyor. Üzerine naneleri diziyor bir. Bu naneler dolmaya enfes bir tat veriyor. Alttaki etler, üstteki naneler. Harika bir uyum içerisinde mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Ve şimdi tenceremizi ateşe alalım. Biz odun ateşinde pişireceğiz. Ve sos zaten tencerenin yarısına kadar gelmişti. Diğer yarısına da suyu ekleyelim. Su yukarıdan görünene kadar suyu eklemeye devam edelim. Üzerine gelmesin. Yukarıdan görünmesi yeterli. Üzerini kapatalım ve kısık ateşte pişmeye bırakalım. Evet, şimdi bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi su bu şekilde yukarıdan görünecek. Tamamen üzerine gelmeyecek. Bu kısmı unutmayın.
Evet, dolmalarımız pişti. Keşke buradan kokusunu da size verebilseydik. Şu yukarıdan görünen sosu dolmayı yerken üzerine dökmeyi ihmal etmeyin. Çok ama çok lezzetli oluyor. Etin suyu, nanenin aroması, dolmanın kendisi. Daha ne olsun? Mutlaka deneyin. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.